Türkiye-Suriye sınırında düşürülen Rus uçağının ardından Türkiye ve Rusya arasında ekonomik ilişkiler de yeniden gündeme geldi. Rusya, Almanya'nın ardından Türkiye'nin ikinci büyük ticaret ortağı. İki ülke arasındaki iki bin on dört yılına dair ticaret hacmi yaklaşık otuz bir milyar dolar. Türkiye'nin en büyük ithalat ortağı da Rusya. Türkiye'nin yedinci büyük ihracat adresi olan Rusya'da Türk şirketlerin gıda, içecek, şişe, cam, beyaz eşya, mobilya ve bankacılık sektörleri başta olmak üzere yatırımları bulunuyor. Türkiye ile Rusya arasında enerji de önemli bir başlık. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun iki bin on dört verilerine göre doğalgaz ithalatı yüzde elli dört nokta yedilik payla en çok Rusya'dan yapıldı. Rusya'dan iki bin on dörtte yapılan doğalgaz ithalatının miktarı yirmi yedi milyar metreküp. Türkiye'nin doğalgazda önemli ölçüde ithalata ve ithalatta da büyük ölçüde Rusya'ya bağımlılığı söz konusu. Rusya'nın ardından doğalgaz ithalatının ikinci adresi olarak yüzde on sekiz nokta yedi ile İran geliyor. Turizm ise ikili ilişkilerin önemli bir ayağı. Rusya, Almanya'dan sonra Türkiye'ye en çok turist gönderen ülke. iki bin on dört yılında Rusya'dan Türkiye'ye dört buçuk milyon turist geldi. Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali olacak Akkuyu projesinin Rusya tarafından yirmi milyar dolarlık yatırımla gerçekleştirilmesi planlanıyor. Ancak uçak krizinin ardından projenin geleceğinin ne olacağı da merak ediliyor. Duyurusunu Rusya Devlet Başkanı Putin'in Aralık iki bin on dörtte yaptığı Türk Akımı projesi de belirsizliğe giren projeler arasında.